İzmir Büyükşehir Belediyesi iştiraki İzbeton AŞ'de taşeron şirketler eliyle yolsuzluk yapıldığı iddiası üzerine açılan ve İzmir Büyükşehir Belediyesi önceki dönem Başkanı Tunç Soyer, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'yla eski İzbeton Genel Müdürü Heval Savaş Kaya'nın da aralarında bulunduğu 11'i tutuklu toplam 65 sanığın yargılandığı dava 13 Ekim tarihine ertelendi. İzmir 23. Ağır Ceza Mahkemesi'nce Aliağa Ceza İnfaz Kurumları Kampüsü'nde görülen duruşmada avukatların beyanları alındı. Savcının mütalasına ilişkin savunmaların alındığı oturumda İzmir Büyükşehir Belediyesi eski başkanı Tunç Soyer savunma yaptı.
Yani 10 sene önce yola çıkanlardan Allah bin kere razı olsun. Öpüp başıma koyuyorum.
Soyer, eksik kaldığını düşündüğü bazı noktalara dikkat çekmek istediğini belirttiği savunmasında belediyenin 13 şirketi var. Yönetim kurulu üyeleri de sanat yönetmeni ya da başhekim gibi çalışanlardan oluşur. Yönetim kurulu üyeleri en başarılı bürokratlar arasından seçilir. İzbeton Yönetim Kurulu 30 Mart kararına bana güvenerek geçmiş tarihli karara imza atmışlardı. Bütün sorumluluk benimdir. Herhangi bir suç söz konusu değildir dedim.
Yaklaşık iki mislini almışız.